Dünden bugüne Türkiye'nin Seçim Geçmişi video serisinin önceki bölümü olan ilk kadın mebusların seçildiği ve gayrimüslimlerin ilk kez Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi olduğu 1935 yılı genel seçimleri videosuna ve daha önceki bölümlere sağ üst köşede beliren karta ya da açıklamada bulunan bağlantıya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu bölümde Atatürk'ün vefatından sonra gerçekleştirilen ilk seçim olan 1939 yılı genel seçimleri, Cumhuriyet tarihinin tek partili son seçimi 1943 yılı genel seçimleri ve yapılan usulsüzlükler neticesinde hileli seçimler olarak bilinen 1946 yılı genel seçimlerinden bahsedeceğiz. Videomuzu izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 1 Kasım 1928 tarihli Türk harflerinin kabul ve tatbiki hakkında kanunla başlayan harf devriminin sonraki aşaması olan dil devrimi 12 Temmuz 1932'de başlamıştır. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk öncülüğünde başlayan dil devriminin amacı Türkçeyi Arapça ve Farsça kökenli sözcük ve dil bilgisi kurallarından arındırarak Türkiye Cumhuriyeti'nin milli yazı ve konuşma dilini ortaya çıkarmaktı. 1935 yılı Mayıs'ında Cumhuriyet Halk Fırkası'nın 4. kurultayı 384 milletvekili ve 160 il delegesiyle toplandı. Bu kurultayda partinin adı dil devriminin getirdiği yeni anlayışla Cumhuriyet Halk Partisi olarak değiştirildi. Böylece Cumhuriyet Halk Fırkası adıyla girilen son seçim 1935 yılı genel seçimleri olurken 1939 yılında yapılacak seçimlere Cumhuriyet Halk Partisi adıyla girilecekti. 10 Kasım 1938 gününe gelindiğinde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk hayatını kaybetti ve Cumhurbaşkanlığı makamı için bir seçim yapılması gereği ortaya çıktı. Bir gün sonra 11 Kasım 1938 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi bir Cumhurbaşkanı seçmek gündemiyle olağanüstü toplandı ve bu toplantıya 399 milletvekilinden 348'i katıldı. Malatya Milletvekili İsmet İnönü ilk turda oy birliğiyle Cumhurbaşkanı seçildi. İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanlığı seçilmesi sonucunda Başbakanlık görevi Refik Saydam'a verildi.
1939 seçimleri yaklaşırken olumsuz hava şartları nedeniyle İsmet İnönü sadece 28 ile seçim ziyaretinde bulunabildi. Bu illerde seçmenin görüşünü alarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylarını belirledi. Son iki genel seçimde benimsenen bağımsız adayların meclise girebilmesi amacıyla aday göstermeme geleneği devam ettirildi. 13 Mart 1939 tarihinde ilan edilen ikinci seçmenlerin seçimi 15 ile 21 Mart arasında 62 ilde gerçekleştirilmiştir. Milli Şef İsmet İnönü'nün parti divanının görüşlerini alarak belirlediği CHP aday listesi ise 25 Mart 1939'da Ulus Gazetesi'nde ilan edilmiştir. Bir gün sonra 26 Mart'ta yapılan ikinci derece seçimlerde ise 424 koltuğun 420'sini CHP, kalan 4 koltuğu ise bağımsız adaylar elde etmiştir. Ankara Bağımsız Mebus adayı Doktor Taptas, Afyon Bağımsız Mebus adayı Keresteciyan, Eskişehir Bağımsız Mebus adayı İstamat Zihni ve Niğde Bağımsız adayı Doktor Abravaya 1935 yılı seçimlerinde olduğu gibi tekrar seçilmiş ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde azınlıkları temsil etme hakkını yeniden elde etmişlerdir. 3 Nisan 1939 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni üyeleriyle ilk kez toplanmıştır. İsmet İnönü oy birliğiyle yeniden Cumhurbaşkanı seçilmiş, Refik Saydam ise kabineyi kurmak üzere başbakan olarak görevlendirilmiştir. 1939 yılı seçimlerinin gerçekleştirilmesinden yaklaşık 4 ay sonra Hatay anavatana katılmış, Türkiye Cumhuriyeti'nin il sayısı 63'e yükselmiştir. Bu durum sonucunda Hatay'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil etmek üzere 5 milletvekili daha seçilmiş, milletvekili sayısı 429 olmuştur. 1939 yılı genel seçimlerinin hemen ardından 29 Mayıs 1939 tarihinde gerçekleştirilen Cumhuriyet Halk Partisi 5. Büyük Kurultayı'nda parti içi denetim ve muhalefet yapması amacıyla Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinden oluşan 21 kişilik müstakil grup uygulamasına geçildi. Oluşturulan bu grubun değişmez başkanı, başkan vekiline de karar verecek olan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı İsmet İnönü olacaktı. Müstakil grup, Cumhuriyet Halk Partisi meclis grubu toplantılarına katılabilecekti. Ancak görüş ve oy hakkına sahip olamayacaktı. Söz konusu müstakil grup üyeleri hükümette görev alamayacak ve meclis görüşmelerinde kendi gruplarının aldığı karar neticesinde hareket edecekti.
1942 yılına gelindiğinde ise Cumhuriyet tarihinin ilk seçim yasası oluşturulmuştur. 14 Aralık 1942 tarih ve 4230 sayılı Mebus Seçim Kanunu yürürlüğe girmiş, 1908 tarihli Meşrutiyet döneminden kalma İntihabı Mebusan Kanunu dahil tüm düzenlemeler yürürlükten kaldırılmıştır. Bu yeni seçim kanunu büyük değişiklikler öngörmese de seçim işlemini günün koşullarına uydurmak amacıyla sürekli yasa çıkarmanın önüne geçilmiş ve net bir kanuna kavuşulmuştur. 1943 yılı seçimleri propaganda bakımından bir ilki yaşamıştır. Seçim çalışmalarında kullanılmak amacıyla propaganda plakları hazırlanmıştır. Bu plaklar çeşitli illere gönderilmiş ve belediye hoparlörleri vasıtasıyla vatandaşlara dinlettirilmiştir. İkinci seçmenlerin seçimi 15 Şubat tarihinde başlamış ve 20 Şubat'ta sona ermiştir. Cumhurbaşkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı İsmet İnönü, parti adaylarını belirlemek amacıyla ikinci seçmenlerle görüşmeler yapmış ve ilk kez 1943 seçimlerinde milletvekili adayı sayısı milletvekili sayısından fazla olacak şekilde 23 Şubat'ta bir beyanname ile ilan edilmiştir. Milli Şef İsmet İnönü 63 ilin 38'inde milletvekili adaylarını milletvekili sayısından fazla belirlemiştir. Ankara'daki 15 milletvekilliği için 19, İzmir'de 15 milletvekilliği için 20, İstanbul'da ise 23 milletvekili için 31 aday belirlenmiştir. 38 ilde milletvekillerini belirleyecek olan ikinci seçmenler 334 milletvekili için 412 aday arasından tercihini yapacaktı. Toplam 458 milletvekilliği için 530 aday gösterilmişti. 28 Şubat 1943'te gerçekleştirilen ikinci derece seçimleri sonucunda belirlenen milletvekilleriyle ilk toplantısını 435 milletvekilinin katılımıyla 8 Mart'ta yapan Türkiye Büyük Millet Meclisi, İsmet İnönü'yü ilk turda oy birliğiyle tekrar Cumhurbaşkanı seçerken Başbakanlık görevi Cumhurbaşkanı İsmet İnönü tarafından Şükrü Saraçoğlu'na verilmiştir. Tek partili dönemin son seçimleri olan 1943 yılı genel seçimleriyle belirlenen meclis 3 yıl 4 ay 23 gün açık kalmıştır. 1946 seçimlerinden önce İkinci Dünya Savaşı sona ermiş ve savaşı demokrasi yanlısı ülkeler kazanmıştır. Türkiye'de demokrasinin temel bir gereği olarak çok partili hayata geçme arzusundaydı. 18 Temmuz 1945 tarihinde Milli Kalkınma Partisi Nuri Demirağ'ın önderliğinde kuruldu. Aynı yıl içerisinde mecliste görüşülen Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki farklı düşünceleri ortaya çıkardı. Özellikle büyük tarım arazilerine sahip toprak ağası olan milletvekilleri bu kanuna karşı çıktı.
7 Haziran 1945'te Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan dörtlü takrir olarak anılan bir önerge vermişlerdir. Önergenin içeriğinde çok partili hayata geçme, serbest seçim, tek dereceli seçim, üniversite özerkliği ve yürütmenin Cumhuriyet Halk Partisi tekelinden çıkarılması bulunmaktaydı. 12 Haziran'da görüşülen önerge, Cumhuriyet Halk Partisi'nin demokratik hayata geçiş aşamasında olması gereğiyle reddedildi. Önergenin reddedilmesi parti içindeki muhalifleri daha da güçlendirdi. 21 Eylül'de Adnan Menderes ve Fuat Köprülü oy birliğiyle partiden ihraç edildi. Bu ihraç kararına tepki gösteren Refik Koraltan da partiden ihraç edilmiş, Celal Bayar ise bu gelişmeler neticesinde hem partiden hem de milletvekilliğinden istifa etmiştir. 7 Ocak 1946 tarihine gelindiğinde ise Celal Bayar başkanlığında Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan'dan oluşan dörtlü takrir grubu Demokrat Parti'yi kurmuştur. Ayrıca bu dönem içerisinde Sosyal Adalet Partisi, Liberal Demokrat Parti, Türk Sosyal Demokrat Partisi, Türkiye Sosyalist Partisi gibi birçok parti kurulmuştur. Demokrat Parti'nin kurulmasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir muhalefet ortaya çıkmış ve meclis içerisinde tek parti dönemi sona ermiştir. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi kurulan tüm partilere bir kontrol partisi gözüyle bakmaktaydı. Demokrat Parti seçim yasası ve sisteminde tek dereceli seçim, nispi temsil ve yargı denetimi başta olmak üzere bazı değişiklikler yapılmasını istiyordu. 5 Haziran 1946'da 3 yıl önce çıkarılan 4320 sayılı Mebus Seçim Kanunu yürürlükten kaldırılarak 4918 sayılı Milletvekili Seçim Kanunu yürürlüğe kondu. Bu kanunla daha demokratik bir şekilde seçimlerin gerçekleştirilmesine bir adım daha yaklaşılmıştır. Bu kanuna göre seçimler tek dereceli olacaktı. Ancak seçim gizliliği bu kanunla sağlanamamış ve seçimlerin denetimi yargıya değil yürütmeye bırakılmıştı. 10 Haziran 1946'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 1947 yılında yapılması gereken seçimlerin 21 Temmuz 1946'da yaklaşık bir ay sonra yapılması kararı alındı. Cumhuriyet Halk Partisi bu kararın ardından memleket idaresini ve politikasını içeride ve dışarıda kararlı bir hale getirmek için yeni büyük seçimlere karar verdik açıklamasını yapmıştır.
Seçim tarihinden bir ay önce baskın seçim kararı alınması Demokrat Parti'yi zor durumda bırakmıştır. 63 ilden ancak 34'ünde teşkilatlanabilen Demokrat Parti seçime katılıp katılmamak konusunda kararsız kalmış, ancak Celal Bayar başkanlığında 65 kişinin toplandığı bir toplantıyla fedakarlık göstererek seçime katılacaklarını ilan etmişlerdir. Türkiye tarihinde ilk kez bir seçimde siyasal rekabet yaşanıyordu. Seçime kısa bir süre kalması nedeniyle yoğun bir seçim kampanyası yürüten Demokrat Parti'nin düzenlediği mitinglere büyük kalabalıklar katılmaya başladı. Bu durum sonucunda parti üzerindeki baskılar ve tehditler arttı. Bazı mitinglerde Demokrat Partili yöneticiler yaralandı ve ne yazık ki bu süreç içerisinde Adnan Menderes'in kahyası öldürüldü. Seçim kampanyasında Demokrat Parti, partiler üstünde bir konumda bulunmasını ve tarafsızlığını sağlamak amacıyla Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'yü Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayırmaya çalıştı. Cumhuriyet Halk Partisi nereden aday gösterirse Demokrat Parti'nin de İsmet İnönü'yü oradan aday göstereceğini ifade ettiler. 1946 seçimleri öncesinde Demokrat Parti 465 milletvekilliği için 34 ilde ancak 273 aday gösterebilmişti. 21 Temmuz 1946 tarihinde Osmanlı Devleti'nden bu yana ilk kez tek dereceli seçimler yapılmıştır. Cumhuriyet tarihinde ilk kez gerçekleştirilen çok partili seçimler sonucunda 465 koltuğun 390'ını Cumhuriyet Halk Partisi, 65'ini Demokrat Parti, 7'sini ise bağımsız adaylar elde etmiştir. 3 milletvekilliği ise birden fazla bölgede seçilen adaylar sebebiyle boş kalmıştır. Demokrat Parti seçimlerde benimsenen açık oy gizli sayım yöntemi nedeniyle sonuçlarda usulsüzlükler yapıldığını öne sürmüştür. Bu iddiasını daha yüksek sesle duyurmak amacıyla Demokrat Parti İstanbul, Ankara, Bursa, Adana, Balıkesir ve Konya'da mitingler düzenlemiştir. Ancak seçimlerin denetiminin yargıya değil yürütmeye bırakılması sebebiyle Demokrat Parti'nin bu itirazlarından bir sonuç çıkmamış ve seçim sonuçları kesinleşmiştir. 5 Ağustos 1946 tarihinde 8. dönem milletvekilleriyle ilk toplantısını gerçekleştiren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu kez de Cumhurbaşkanlığı seçimi heyecanı yaşandı. Cumhuriyet tarihinde ilk kez Cumhurbaşkanlığı için birden çok aday vardı. Cumhuriyet Halk Partisi'nden İsmet İnönü, Demokrat Parti'dense Fevzi Çakmak ve Yusuf Kemal Tengirşenk Cumhurbaşkanlığı için adaylıklarını koymuşlardı.
465 vekilden 451'inin katıldığı oylama sonucunda mecliste büyük çoğunluğu elinde bulunduran Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı İsmet İnönü 388 oy alarak ilk turda bir kez daha Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Demokrat Parti adaylarından Fevzi Çakmak 59 oy alırken Yusuf Kemal Tengirşenk 2 oy almıştır. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü hükümet kurma görevini Recep Peker'e vermiştir. Yapılan usulsüzlükler nedeniyle 1946 seçimleri hileli ya da şaibeli seçimler adıyla tarihte yerini almıştır. Dünden bugüne Türkiye'nin seçim geçmişi video serisinin sonraki bölümünde Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının son bulduğu ve Beyaz İhtilal olarak anılan 1950 seçimleri, Demokrat Parti'nin meclisin %93'ünü kazandığı 1954 seçimleri ve 1960 darbesinden önceki seçim olan 1957 yılı genel seçimlerinden bahsedeceğiz. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.